Şu mağaza mı? Of. Ne oluyor lan, ne oluyor? Dakika bir gol bir ya. Herkese merhabalar. Arka Sokaklar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önce sizden istek gelmişti. Ekipte Engin olsun diye. Ben de böyle bir karakter yarattım. Engin'e benzetmeye çalıştık. Ekip toplandı. Artık göreve çıkabiliriz. Ekip otosuna geçelim. Rıza Baba yanıma oturdu. Rıza Baba. Adamsın Rıza Baba. Rıza Baba adamsın. Mesut da Hüsnü de arkaya geçti. Rıza Baba artık çıkalım yola. Okey. Şöyle hop birader. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi ve takip zilini açmayı unutmayın lütfen. Özellikle de eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla da paylaşmayı unutmayın. Şimdi telsizimizi de açalım. Görevdeyiz. Şuradan
Copy 3455.
bakalım bugün nasıl bir action yaşayacağız. Bir ihbar geldi. Alalım bakalım neymiş bu? Bir sivil diyor görmüş diyor mağazada maskelileri. Giyim mağazasında ve silahlıymış onlar. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Araç bir dakika bekle. Araç bekle, araç bekle. Hemen oraya gidiyoruz. Hemen. Acil. Ne yapıyorsun oğlum sen? Adama bak ya. Önümüze kırıyor ya. Gerizekalı. Allah'ın salağı. Polisi durduracak sanki ya.
Yol verin oğlum, yol verin. Acil durum. Oğlum bir yol verin lan. Şu mağaza mı? Of. Ne oluyor lan, ne oluyor?
Халявщик!
Dakika bir gol bir ya. İçerideler mi? İçerideler.
Что за черт?
Çıktı bir tanesi. Saydır saydır. O Yunus ekip de bize desteğe geldi. Hadi hadi hadi. Oğlum o kim lan? O nereden çıktı sivilden? O da aradan kendi çapında çetelik yapıyor. Ne oldu? Öldü mü? Ne oluyor oğlum ya? Bizim ekibi ateş etmeyin ya, tamam. Tamam, okey.
Cover me, damn it! You dimwit!
Öldü mü? Öldü mü içeridekiler? Kimse var mı içeride? Adam tamam. Yaralanan var mı? Mağaza sahibi nerede? Mağaza sahibini mi vurdular? Burada kimse yok. Ben de yaralandım yalnız.
Ох, эта страна!
Mağaza sahibi nerede? Mağaza sahibi kaçtı herhalde. Bir tane mi silahlı vardı? Diğeri nerede? Köşede. Diğeri nerede? Bu burada. Şuraya bir tane ambulans alalım o zaman. Ambulans gelsin. Aha! Oğlum bizim Rıza Baba vurulmuş ya. Farkında değiliz ha. Rıza Baba vurulmuş ya. Çok fena düşmüş. Başın üstüne ya. Çabuk ambulans gelsin çabuk. Teröristin bir tanesi de buradaymış baksana. Bu silahını alın. Ben de diyorum bu. Yeri nerede bunun ya? Adamı vurayım derken Rıza Baba vuruldu ya. Çabuk çabuk. Ambulans gel. Ambulans çabuk gel. Ben de vuruldum bu arada. Geldi mi? Geldi, ambulans geldi. Ambulans gel, ambulans gel. Ambulans gel. Ben de yaralandım. Ambulans.
That's just wrong.
Hemen bana bir sağlık kiti.
Yeah, no kidding. Come on, people, let's do it.
Çabuk Rıza Baba'ya bak. Bırak onu, bırak onu. Rıza Baba'ya bak. Buraya bir tane daha ambulans alayım ben ya. Bir an önce Rıza Baba'yı kurtarmamız lazım. Rıza Baba yine buldu ya. Hadi çabuk. Ambulans gel çabuk.
There's too much. They're DOA, man.
Rıza Baba'ya müdahale et çabuk. Gel gel gel. Acil acil çabuk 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 çabuk.
There it is.
Çabuk.
Pinch me bloody.
Haydi. Çabuk bak bakalım yaşıyor. Dur şu benim aracı çekeyim bari. Oradan müdahale edemeyeceğim.
Only God can save this one.
Bir dakika Mesut. Şu benim aracı çekeyim de. Adamlar rahat çalışsın.
Crazy.
No fucking way.
Aha. Rıza Baba kurtuldu. Rıza Baba kurtuldu. Rıza Baba geçmiş olsun Rıza Baba. Adamsın ya. Helal olsun valla. Teröristi temizledin ya. Rıza Baba geçmiş olsun Rıza Baba. Okey. Tamam. Tamam ben buraya bir olay inceleme alayım. Biz gidelim. Bizim işimiz bitti burada. Rıza Baba'yı hastaneye kaldırdılar. Tamam.
It's not our fault.
Biz artık 3 kişi çalışacağız. Ben de şuradan devam edeyim.
All the reporters on
Ambulans ne yapıyorsun lan? <laughs> Ambulans sapıttı ambulans. Ambulans hızını alamadı ya. Oğlum polis aracına ne yapıyorsun sen? Ambulans. Bizim lastik de patladı. Bir tamirciye gitmemiz lazım. Ben şuradan bir tamirciye gideyim. Şimdi bir ihbar geldi. Bir gasp olayı varmış. Nerede bu? Gidelim hemen. Bu ileride galiba. Hop birader. Kamyon bekle. Ne oluyor oğlum burada? Hop silah sesi geldi. Aha. Eyvah.
Oğlum ne oluyor lan? Bu nereden çıktı lan?
Спасибо.
Kaçıyor diğeri, kaçıyor. Kaçıyor. Polis çevirdi oradan.
Dispatch, we got a visual on the perp.
Polis çevirdi.
In pursuit.
Aradan çevirdi, sıkıştırdı.
If you like using your legs, I suggest
Aha, aha tamam. Vuruldu, vuruldu. Vuruldu, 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 tamam. Okey. Silahını alalım. Kadının bir eşkalini bakalım şöyle. Üstünü arayalım bakalım. Buraya ambulans gelsin bir yandan.
10-4.
Üzerinden bir şey çıkmadı. Jennifer Gills.
Странные люди.
Oh. Asayiş ne yapıyorsun asayiş? Bu kadını mı gasp ediyorlardı? Bu kadını gasp etmişler, vurmuşlar ya. Ambulans gelsin çabuk, ambulans. Ambulans gel ambulans. Kadını gasp etmişler. Ne oluyor lan? Şunun da bir işgaline bakalım. Üstünü arayayım bakayım. Oh, üzerinde her şey var. Tamam. Gerisini ekipler halleder. Biz devam edelim. Code 4. Oğlum ne oldu burada, trafik tıkandı lan?
Copy code 4.
Oğlum. Ne oldu, kapı açıldı lan? Kapı açıldı kendi kendine. Kapı kilit tutmuyor. Neyse kapandı şimdi herhalde. İhbar geldi. Neymiş bu? Kod 3'te gidiyoruz. Ne oluyor oğlum orada? Oo, herkes çıldırdı. Herkes çıldırdı. Tam burada bir yıkamacının orada bir çatışma çıktı. Of.
Деревня!
At silahını.
Tamamdır. Ne oluyor oğlum burada? İki kişi birbiriyle çatışmaya girmiş. Buraya bir ambulans alalım. Kimliklerini bir tespit edelim. Oğlum biz de vurulduk ha, fena. Bakalım. Kimmiş bu? Üzerinde uyuşturucu çıktı. İllegal silah çıktı. Polis rozeti çıktı. Pavlin diye birisi. Buna bakalım. Ambulans da geldi. Bunda da otomatik silah ve uyuşturucu. Paramedik bana bir sağlık kiti ver. Yine yaralandım ben ya. Evet.
I feel you.
Bir sağlık kitini hak ettik yani.
There it is. Might as well get the body back.
Şu benim sireni bir kapatayım. Ama bir baksınlar bakalım. Durum nedir? Asayiş de gelmiş zaten oraya. Ben kaçar. Gerisini ekipler halleder. Ben şuradan devam edeyim. Tehlikeli mahallelere doğru biz devam edelim.
2 weeks, please.
Code 4.
Code 4.
Şimdi bir ihbar geldi. Bir intihar girişimi varmış. Binadaymış. Binadan atlayabilirmiş. Hemen oraya doğru gidelim. Buradan döneyim. Bu arada Gerçek Hayat serisinde istekler de çoğaldı. Gelecek hafta herhalde Gerçek Hayat serisine başlarız.
Nerede bu yer ya? Vay arkadaş, nereye gidiyoruz biz böyle? Bayağı uzakta galiba. Bu navigasyon enteresan çalışıyor. Buradan mı gideceğiz? Buradan mı oradan mı? Burada herhalde. Adam köprüden mi atacak? Ne yapacak? Köprüden atlayacak herhalde. Evet evet. Gördüm.
Copy. They're en route.
Adam atlamadan kurtarmamız lazım.
2 and 3 en route. Copy, thank you. I'll put you on it.
Baba dur, sakin ol ya. Arka sokaklardan Engin ben. Yardımcı olacağım sana bak. Sakin ol. Sakın atlamayı düşünme.
Yeah, I see you.
Şurayı bir şey yapalım ya. Burada böyle olmaz ki ya. Alsan şunu, attın adamın yanına gittin direkt ya. Oğlum atlayacak adam. Çekil oradan, ben ilgileneceğim adamla ya. Seninle bir konuşalım ya. Nedir sorun, çözelim. Neye ihtiyacın var? Paraya mı ihtiyacın var? Başka sorun mu var? Diyalog mu var burada? Evet, diyalog var. Hey you, don't jump. It's not worth it. Sakın atlama. Her şey yoluna girecek. Bak çözeceğiz olayı. Sen merak etme. Sakın atlama. Ben bunu alabilir miyim? Hemen şuradan tutabilirim. Ben daha direkt alabilirim. Bakayım bir dakika. Konuşmaya devam edelim. Shut up, kapa çeneni diyor. You don't know what's going on diyor. Benim hayatımda ne oluyor biliyor musun diyor. Haberin var mı diyor. Kapa çeneni diyor bana. Tabii ki bilmiyorum. Sana yardımcı olacağım işte. Söylersen gerizekalı. Söyle de yardımcı olalım işte. Salak. You know we can sit down, otur and talk about it. Should I call someone I family. İstersen gel konuşalım. Gel otur şurada bir konuşalım. Ailenle bir konuşalım. Nedir sıkıntı? Çözeriz bak. Sakın atlama. Yakalayacağım seni. Dur lan, bu atlamadan benim tutmam lazım bunu. Ne diyor bu? My wife died, öldü. Eşi ölmüş diyor kazada diyor. My love, kızları da ölmüş. Bir drunk drive, bir sürücü galiba sarhoş bir sürücü ezmiş mi? Öyle bir şey diyor. Ben ne diyorum? I got nobody but when I can. Atlama lan, atlama lan. <laughs> Atlamadan yakaladım, atlamadan yakaladım. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Gel bırakmıştır ya. Tamam hallederiz ya, çözeriz tamam. Neyse sorun çözeriz ya. Vay arkadaş ya. Biz sana iyisi ambulans çağıralım.
Ambulans gelsin, ambulans.
10-4.
Adamı nasıl tuttum? Tam atlıyordu. Tam atlıyordu. Asayiş'te gitmiş dibine, geri zekalı. Beklesene lan, biz boşuna mı geldik? Ambulans bekliyoruz. Ambulans gelsin. Ambulans aşağıda kaldı. Tamam Asayiş sen devam et. Gerisini biz hallederiz.
Thanks. Shit.
Gerisini biz hallederiz. Ambulans gelsin. Paramedik bekliyoruz. Ta bak bak oradan koşup geliyorlar, bak bak. Buradan manzara güzelmiş. Devam edin. Oğlum neredeyse atlayacağım. <laughs> Adamın yerine ben atlayacağım. Tamam, alın adamı. Al adamı. Tamam. Dur bir dakika. Okey. Şurayı biraz yavaşlatalım. Tamam. Araç bekle. Ben oradan binmek zorunda kaldım.
Someone had to talk to a minute.
Tamam. Geç bakalım Hüsnü. Hüsnü baba geç. Adamsın Hüsnü. Mesut bindi mi Mesut? Tamam, Mesut da bindi. Okey. Devam ediyoruz. Bak adamı hala götürüyorlar. Ambulans nerede kaldı? Şurada. Ya bak ortada kalmış, yolun ortasında. Tamam, kenardan kenardan götürüyorlar. Biz devam edelim. Şuradan ileriden otoyoldan çıkayım ben. Code 4.
Copy code 4.
Rıza Baba'yı hastaneden çıkardık. Buradan da emniyete geçeceğiz. Videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.